Kim lider olacak diye çırpınanlara söylüyorum. Bu doğru bir yaklaşım değil. Çünkü çıkacak olan liderin bir, doğaüstü özellikleri yok. İki, insanüstü özellikleri yok. Bir mucize yaratacak bir lider beklemek doğru değil. Ne AK Parti'de ne CHP'de ne başka bir yerde.
Ama gazeteci ya da halk merak edebilir.
Burada efendim niye merak etmiyorlar demiyorum. Tabii ki merak, ben de merak ediyorum açıkça söylemek gerekirse.
Ben de diyorum.
Ben de merak ediyorum ama A şahsı B şahsı arasında bir ciddi bir fark olacağını düşünmüyorum. Çünkü kurulacak olan Millet İttifakı hükümeti ilkeler üzerine kurulacak ve Türkiye'nin sorunlarını çözmek üzere kurulacak. Şimdi ben şunu bekliyorum.
Onu da toparlayabilirsek makbule geçer.
Millet İttifakı masasından şunu bekliyorum. Arkadaş, ekonomiye nasıl çözüm getireceksin? İşte bakın ekonomiye çözümü şurada 11 maddede özetlemişler.
Tamam. Şu, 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 şu yapılacak.
Ben ekonomiyi şöyle... Tabii en çarpıcı şey bu. İki, ekonomiyi ekonomik yöntemlerle çözemezsiniz. Çünkü bu ülke artık hukuk devleti olma özelliğini kaybetmiştir.
Peki.
Hukuk devletinden uzaklaşmıştır. Hukuk devleti. Bu ülke demokrasiden uzaklaşmıştır. Bir ülkede eğer hukukun üstünlüğü zarar görmüşse, demokratik teamüller eğer uygulanmıyor ve demokrasi zarar görmüşse, tek adam rejimi varsa bu ülkeye yatırım gelmez. Biz bir yandan acil ekonomik çözümleri beyan ederken bir yandan da ekonominin bozulmasına sebep olan liyakatsız yönetimin nasıl değişeceğini, hukukun nasıl üstün olacağını, demokrasinin nasıl yerleştirileceğini, yargı bağımsızlığını, efendim Merkez Bankası gibi kuruluşlara nasıl tarafsızca yaklaşılacağını uzun uzun anlatıyoruz.
Peki. Peki. Peki.
Bizden bunu beklesinler.
Lütfen, lütfen toparlayalım.
Kim gelirse gelsin, evet, kim gelirse gelsin, Kılıçdaroğlu gelsin, Peki.
Adayı değil bunu beklesinler diyorsunuz. Peki.
Ahmet gelsin. Benim kanaatime göre, son cümlemde bu olsun. Benim kanaatime göre özellikle en son çıkan bu mezhepsel tartışmalardan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasının ben bu ülke için artık bir görev olduğunu düşünüyorum Kemal Kılıçdaroğlu için.
Peki.